Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Batık sandık Griff'le tek hesaplaşma başla. Arkadaşlar çok güzel bir video olmasını umuyorum. Siz de beğenirseniz çok güzel olur. Güzeller güzel. Aynen kardeşim. Adamlar Colt kasıyor arkadaşlar ya. Abi çok güzel şu kostüm arkadaşlar. Fakir olsam da böyle zengin kostümler var yani. Yani hani hani yolla. Ah! Adama da yük verdim ya. Hadi be. Arkadaşlar. Şimdi ne seçsem? Arkadaşlar hem bunu aldım. Sonra gittim batık sandık Griff aldım. Başka bir şey daha aldıydım. Ne aldıydım? Şunu aldıydım bir de arkadaşlar. Jesse'yi aldıydım. Şu kostümü. Aslında aldığıma pişman oldum aslında da. Ay bir sürü kostüm var ya. Arkadaşlar aşamalı kasacağım bu videoda. Ve başla. Başla. <laughs> Arkadaşlar bir de yirmi beş like, aman yirmi beş like değil de yirmi beş abone olursak em, çok güzel bir ender kostüm alacağız. En kırmızı ceketli Rico. Arkadaşlar yani öyle zengin falan olduğum için em, şöyle gizemli efsanevi kostüm falan alamıyorum arkadaşlar. Yani ama ender kostümü söz alacağım yirmi beş abone olunca. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Allah. Çık çık. Du du. Du du. Arkadaşlar kestim. Şunu da keseceğim. Aha o orada beni bekliyor bak. Fakir yiyeceğim. Çık çık. Bop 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 bop. Yes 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 yes. Brr. Abi orayı niye kestin şimdi? Yani ayıp olmadı mı? Ayıp ayıp ayıp. Aa, gel seni keseyim, gözünü seveyim. Arkadaşlar.
Abi nasıl tuttu o? Neyse bir şey olmaz. Arasından kurtulduk mu kurtulduk. One night keep, one night keep. Ay. Arkadaşlar. <coughs> Bir de hastayım. Onunla uğraşıyorum arkadaşlar. Yani özür dilerim sesim falan. Hayır, son saniye abi. Son saniye yapma ya. Hadi. Bak onu da onu da. Artık istediğimiz gibi şey yapabiliriz. Gel kardeşim gel. Gel. Gel gel gel. Hayır. Yürü git ayı. Oha ya. Neyse arkadaşlar. Maç bitti. Böyle yendik. Şimdi yeni bir maça başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben El Primo seçsem, Moe mi seçsem, El Primo, İskenderun. Aha tam El Primo. O ne lan? Crow mu? Çüş. Öyle kostümü var lan Crow'un. Beni kim izliyor arkadaşlar? Ne ne ne. Oha ya, oha ya. Adamlar full zengin, zengin. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Hadi bazı yaparsın ya. İki dakika duracağım bak. Geliyorum ben. Geliyoruz ya. İyi ki geliyoruz. Dedik ya, demez olaydım. Oha. Oha ya. Arkadaşlar adamlar hayvan ya. Neyse ben şimdi üstlerine hayvan gibi atlayacağım. Onlar da selamun aleyküm. Yallah. Ha! Oha ya. Oha. Arkadaşlar. Ee, yapamazsın. Edemezsin. Sen beni yenemezsin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ah, Crow çok tehlikeli ya. Kes kes herkes kes. Gözünü seveyim kes. Ne? Niye oraya atladı bu? Neyse yallah. Habibi. Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Net öldüm. Net net. Sigorta kargo net. Net.
Gözünü seveyim, yapmayın ya. Neyse şöyle ben bitireyim arkadaşlar. Kanka Crow bak. Neyse ya, en azından yendik arkadaşlar. Zenginleri yendik. <laughs> Yeni bir maça hemen geç. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Rakipler çok güçlü. Biz biraz değiliz. Şunlara iki dakika vurak da sinirlensinler. Sayarım ho ho. Neredesiniz kardeşim? Allah! Arkadaşlar ne oldu öyle? <laughs> Bir, iki, üç bomba fantastik. Yok. Yangın, yangın, yangın. Ya, oha. Sık, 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 sık. <coughs> Arkadaşlar üstüne, tam üstüne, tam üstüne, tam üstüne. Hayır. Arkadaşlar bayağı adam yok ettim. En sonunda öl... <coughs> Pardon arkadaşlar. Nasıl? Anam orada pusuyor ya. Her elmas önemli. Oha. Oha. Yapmayın, yapmayın işte. Yapmayın. İşte, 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 işte. Hayır ya. İşte yenilginin tatlı yüzü. Abi. Yenilginin en tatlı yüzü bu. Orada hayvan yani. Bir şey de değil, hayvan. Ya bu da beyinsiz ama. Bu da beyinsiz yani. Arkadaşlar o da beyinsiz. Yeni bir maça. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Hemen girelim. Adamda hem mağara adamı var. Aynı ben. <gasps> Allah illallah. Bir saniye. Nasıl kullanabiliyorum? Aha kullan. Ni, ni. Abi ya. Ya senin ben oynayışına ya. Neyse arkadaşlar, ağlamak yok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oha. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle gümüş bir olalım. Kapatacağım. Video bitecek. Gümüş bir olalım hemen. Olacağız da zaten net. Net. Frank, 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 Frank. Allah illallah. Ölme değil mi? Aa, yendik. Yaşasın. Evet arkadaşlar, gümüş olduk mu? Olmadık. Son maç. Hemen giriyoruz. Buradan El Primo İskenderun seçtik. Şunu, şunu seçtirek. Oha, on bir seviye. Seç, kesinlikle seç. Kesinlikle seç. Heh. Laskopat. Oha. Gerçek Laz değildir değil mi lan bu? Aynen değildir ya. Gerçek Laskopat olabilir. Ama net değildir. Net. Aynen. Hı. Abi siz nasıl ne ara geliyorsunuz ben anlamıyorum ya. Ne ara o mavi yıldız alıyorsunuz anlamıyor ki insan. Evet arkadaşlar, hayır olamaz. Net yenildik. Ve arkadaşlar adamlar hayvan ya. Adamlar hayvan. Oha. Oha. Çüş. Yemin ederim. Sen üstüne atlayacağım kanka. Gel buraya, gel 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 gel. Kestim seni. Kes. Oha. Hayvanlar ya. Vallahi bir oynayan bendim bizim takımda. Kardeşim ya. Neyse. Hala bir maç kazanırsak yapabiliriz. Ve hop. Ve soygun maçımız başlıyor. Arkadaşlar soygun seçildi. Şurada botlar var. Hemen bu son maçımız. İnşallah yenebilirsek.
Hemen. Abi internet çekmiyor kardeş. Yallah. Kanka yürü git sen. Uçtu ya. Dört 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 dört. <laughs> Arkadaşlar bu maç bitti. Gümüş bir olduk. <coughs> Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Destansıyı da açtım. O yüz kredi. İyi. Aşamalı vermiyormuş. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.